Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Gece yarısı Zelenski'ye seslendi. Putin beş şartını açıkladı. Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşta elli dokuz gün geride kaldı. Son olarak Rusya cephesi, stratejik bakımdan çok önemli görülen Mariupol'u ele geçirdiğini duyurdu. İstanbul'daki müzakerelerin ardından Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski arasında da bir görüşme olabileceği ifade edilmişti. Putin konuya ilişkin Avrupa Konseyi Başkanı Charles Michel'e yaptığı açıklamada, şartlarının kabul edilmesi ve somut adımlar atılması karşılığında Zelenski ile görüşebileceğini söyledi. Rusya Devlet Başkanı Putin'in Zelenski ile görüşme için öne sürdüğü beş talep şu şekilde: Ukrayna'nın NATO konusunda tarafsızlık ilan etmesi ve anayasasını bu şekilde düzenlemesi. Kırım'ın Rus toprağı olarak tanınması. Bağımsızlık ilan eden Donetsk ve Luhansk devletlerinin hak iddia ettiği sınırlar çerçevesinde tanınması. Ukrayna'da Ruslara, Rusçaya ve Rus kültürüne yönelik baskıların sona erdirilmesi. Ukrayna'nın tamamen silahsızlandırılması. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.